Aslında tam çarpık bacak değil gibi değil mi?
Yo, dizlerin dışarı doğru ama yatkınlıkla branş birbirine böyle karışıyor oluyor.
Dışarı doğru ama yatkın. Evet,
Böyle doğal olarak olmayacak şeyler de ol- oluyor yani.
oluyor. Anladım.
Şu ayak bileğini böyle pas atarken dışarı doğru kaynağını kullanmaktan kaynaklanıyor aslında.
Evet.
Normalde ama şeyin çok fazla dışarı doğru.
Diz açısı mı?
Ha, Q açıları.
Hı. Normali nasıl hocam? Normali nedir normali?
Normalinde şu olması gerekiyor. Buradan içeri doğru bir beş ile on dereceye kadar olması gerekiyor. Dizler birbirine yakın yani şu dizlerin arası kapalı.
Aha.
Şu diz kapağının da tam altında olması gerekiyor ayak bileği.
Yani
Şimdi bu biraz da dışarı doğru gittiği için tam dümdüz iniyor gibi.
anladım.
Zaten yüz seksen nokta üç müymüş? Ya ayak bileğini işte kullanma şekline göre ya içeri doğru dönüyor ya dışarı doğru dönüyor.
Dışarı doğru.
Şimdi dizler dışarı ve dışarıda olduğu için ayakların da içeri doğru dönmesi beklenir ama kullanım şekline göre de adaptasyon sağlıyor.
Anladım.
Taban arkı yüksekliğini gösteriyor bu.
Evet.
Dışarı doğru basmaya başlamış. Ağırlık merkezi topuğa doğru kaymış gibi.
Evet.
Ama baktığın zaman topuk içeri doğru düşmüş. Normalde bunun dışarı doğru gitmesi bekleniyor. Taban arkı dışarı artmış biri için ayak böyle.
Hı.
Normalde bu ark çok fazla, topuk dışarı doğru, aşil tendon içeri doğru kaymış gibi.
Evet.
Bu topuk dışarı doğru gittiği için içeride kalıyor. Ark yüksek, zaten buradan da belli oluyor ama topuk içeri doğru.
Evet.
Hangisini açarsam açayım, spor yapanlarda böyle sıçrama, basketbol, futbol, voleybolda oluyor. Olması gerekenin tersi ve zıttı oluyor yani. Aslında uzatma da senin mesela yapın topuk arkın dışarı doğru, ayak tabanı arkın dışarı doğru olacak gibi. Ama kullanırken bak ayakların e, böyle dışarı doğru çevirmekten hem basarken dışarı doğru basıyorsun hem de sıçrarken ayaklarını takip et.
Hı hı.
Diğerlerine de bakarız.
Hı hı.
Tabandan içeri doğru gidiyor biraz.
Evet.
Bak burada dizlerle birlikte bitişik olduğu için İçeri doğru gidiyor.
Tam topuklarda yani.
O riskli bir şey. Şöyle riskli bir şey göstereceğim şimdi. Branş yapmak o ikisini karıştırıyor. Aslında dizlerin böyle içeri gitmemesi gerekiyor. Bu da diz için çok sakıncalı bir şey. Hep dizlerin içeri doğru gitmişliği var ama ok yönü gösterimlerde bunun içeri dışarı doğru dönmesi de var.
Aa evet.
Bu ayağın dışarı doğru, bunun içeri doğru dönmesi ekstra daha da esnetmeye sebep oluyor.
Evet. Yüke bindiriyor değil mi? Hı.
Çünkü şuradan çapraz uzanan bir bağ çapraz var. Bunu hem böyle içeri doğru kıvırmak hem bunu dışarı doğru kıvırmak sakıncalı. Senin için de o risk var.
Evet.
Ayak bileğini kullandığın her yerde etkili oluyor işte. Bir de şey baskınlığı da var.
Hı.
Sağ sol taraf arası kuvvet farkından dolayı. Mesela bir daha sıçrarken başladığında bu arada değil de yükü şiddeti oraya veriyorsun.
Evet, sağ tarafa doğru çekiyor.
Bak zaten sıçradığın zaman da o tarafa doğru gidiyor.
Hı hı, evet.
Performansı zaten düşürecek bir şey
Kesinlikle hocam. Kesinlikle zaten.
Farkın artması aslında şu. Şimdi o çukurluk olayına veren şuradaki kubbe gibi yerler. Şimdi buraları çok fazla yoğun kullanmak ya da bunun açısal olarak değişmesi, yani dizin dışarı doğru gitmesi bunu öteki tarafa doğru çekiyor. Diz açısının diğer tarafa doğru gitmesi bunu böyle bu tarafa doğru zorluyor.
Hı hı.
Bunun böyle bu tarafa doğru zorlanması bunları da böyle yukarı doğru kaldırıyor.
Anladım.
Şunların arasında hareketlilik var.
Hı hı.
Yani bunlar ya yukarı doğru ittiriliyor ya da aşağı doğru çekiliyor.
Ya da aşağı.
Ee, şimdi normalde mesela bunun yukarı doğru çekilmesi şu arayı birbirine doğru kısaltıyor.
Hı.
Şimdi bu aranın birbirine doğru kısalması, buranın geriminin artması, bu hat böyle bağlı olarak böyle ta kafatasına kadar gidiyor. on iki tane hat var vücutta. Mesela o dediğim hat bu. Bu alanın kısalması buraya doğru. Bunlar bağlı olduğu için birbirine burada aşil tendonundan geliyor.
Evet.
Zaten buradaki kasların tendonları böyle dağılıyor. Burayı da kısaltıyor. Buranın kısalığı ayak bileğini hangi hareketi yaptırıyor? Şöyle öne doğru ittirmeyi yaptırıyor. Ark yükseldiği zaman bu öne doğru ittiriş kapasitesi artıyor. Geriye doğru çekiş kapasitesi kısalıyor.
Hı hı.
Bu geriye doğru çekememek de aslında ayak bileğini kullandığın her yerde kısıtlığa sebep oluyor. Bak burada ayak bileğini nasıl kasmışsın?
Hı hı. Evet.
Nasıl etkili oluyor? Şimdi onunla ilgili bir örnek göstereceğim. Yani bunlar çok düşük şiddetli hareketler bir de.
Hı hı.
Çok düşük şiddetli hareketler olmasına rağmen bunları geriye doğru çekmeye çalışmaktan dolayı bunlar böyle yukarı doğru kalkıyor gibi oluyor parmaklar. Normalde geriye doğru gidiyor.
Geriye doğru gidiyor.
Bu şey olmadığı için normalde hareketi yaparken şunla bunun arası işte bu mesela altmış dokuz derece gibi olması gerekiyor. Yani yetmişten düşük olması gerekiyor.
Oo.
Bu düşmediği zaman buraya, bu ön tarafa doğru gelemiyor. Aslında ne oluyor? Bu buradan kendini geriye doğru ittiriyormuşsun gibi oluyor.
İttiriyor. Evet.
Arkaya doğru denge kaybedecekmişsin gibi oluyor.
Evet.
Onu sağlayabilmek için de aslında burada koruduğun şey şu, denge şöyle sağlanıyor. Senin şu yerde değdiğin alan denge alanın oluyor.
Bir tane normalde ayakta dururken şurada olan ama gövde pozisyonuna göre şu an buralarda olan bir ağırlık merkezim var.
Hı hı.
Bir de ağırlık merkezine dik geçen denge doğrusu var.
Evet.
Şimdi bunların iz düşümü bu alan içerisinde olması lazım ki dengeyi koruyabilesin. Şimdi sen oturdukça burası bükülmediği için, bu da böyle kendini geriye doğru attığı için gövden geriye doğru kayıyor. Yani şu ağırlık merkezinin ve ağırlık doğrusunu geriye doğru kayıyor, kaydırıyor. O da böyle sınıra yaklaştıkça da sınırın dışına çıktığı zaman dengeyi kaybettirip düşürecek bir şey oluyor.
Hı hı. Aynen.
Bunu korumak için ne yapıyorsun? Ya ağırlık merkezini biraz ön tarafa doğru almaya çalışıyorsun. O da nasıl oluyor? Genellikle gövdeyi eğerek oluyor. Ya da oturamıyorsun yani işte böyle kalıyorsun.
Evet, zaten şey genelde dip squat'a falan inmeye çalışırken mesela ön tarafa doğru şey yaptığımda bir nebze olsun daha böyle
Böyle düz duruyor olsa daha kıs kısıtlı daha fazla hissedeceksin.
hı hı,
Yani oturdukça böyle dışarı doğru kayma eğilimi ayak bileği hareket kapasitesini kullanmak için oluyor. Koşarken mesela öyle basıyor olmak dizlerin, yani şu düz ayak bileği bunun altında olması lazım. Yani her postür bozukluğunda da şey oluyor, bir kas kuvvet dengesizliği oluyor.
oluyor.
Açı bozulduğu zaman kas kuvvet dengesizliği de şu demek, bir boy kısaldığı zaman, yani ideal olarak durması gerekene göre kısaldığı zaman bir harekete başlayacakken o tarafa doğru çekiyor.
Hı hı.
Sıçramanda mesela gövdenin sağ tarafa doğru çekmesi gibi. Yani ben işte yıllardır anlatıyorum.
Konuştuğumuz yine esnekme bir şey.
Adam işin işi yani adam işi haberi yok yani.
Evet, kesinlikle kesinlikle öyle. Evet. Maalesef çok önemli.
Hani işi haberi yok. Karşı. Büyüme ve olgunlaşma. Mesela çocuk doğduğu zaman kafa çok büyük. Gövde küçük oluyor. Ondan sonra böyle kafadan merkezden dışarıya doğru uzuyorsun.
Evet.
Ee, gövde ile ekstremiteler arasında büyüme farkı ve olgunlaşma farkı olduğu için o az önceki görseldeki gibi bir hiyerarşi izliyor.
Hı hı.
İlk başta uzanabiliyor, daha sonradan kısalıyor. Burada da şeyleri vermiş. İşte altı yaşında, on iki yaşında ve ergenliğe giriş döneminde.
Hı.
Ayak bileğinde kısıtlık var geriye çekişte.
Bu derecede bile tibialis inanılmaz kasılıyor zaten.
Şey konusu da var sende.
Shin tipinde.
Şu çizgi bile, çıkıntı kemiğin şurada.
Evet.
Normalde buralarda olması lazım. Hani şeye bak mesela, bu çıkıntı kemiğe bak, biraz daha böyle ortada. Biraz arkaya kaymış.
O ben.
Bu iyice arkaya kaymış. Yani şunun açısından bile, yani şunun buraya duruş mesafesinden bile burada vardı bir oranı var. Onun geriye doğru gitmesi de yani orada o da sıkıştırıyor yani orayı. Mesela şurada iki tane kemik var.
Hı hı.
Ee, bunun böyle dışarı doğru dönmesi bizden kaynaklanıyor. Burası dönüyor.
Evet.
Buranın dönmesi de bunun da kasılmasına sebep oluyor. Mesela bak şurada bir Kıkırdak yapı var. Şu kemik burada böyle öne arkaya hareket ediyor. Ayağını şeyde rotasyon yaptırdığın zaman içeri dışarı. Oluk gibi bunun oluğu gibi. Bu da hareket ediyor öne arkaya. Onun rotasyonu da hareketi kısıtlıyor. Kıstırıyor yani burayı gibi düşünebilirsiniz.
Hı. Kesinlikle.
Sıkıştırıyor yani. Normalde bunu çok rahat yapıyor olman lazım.
Hı hı.
Bu dönüklük bunu da kıstırmış biraz sana ama bu normale dönmüş yani şu kemiğin arkada olması da bunu etkiliyor. Yoksa şey görsel olarak iyi yani.
Evet, şu burada o dediğiniz, bahsettiğiniz şeyi daha net anladım. Bu aşı muhabbetini.
Kemik.
Evet.
Ha, evet. Burası gergin olduğu için bu açıda ön tarafı uzatmak kolay oluyor ama arkaya çekmek zor oluyor. Çoğu yarım kalıyor yani.
Çok iyi puan vermişsiniz burada.
Puanı ben vermiyorum. Yani.
Yani şey mi veriyor?
Neyse o çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Kas yağı uzunluklar ideal değerler içerisinde.
Hmm.
Bacak göbek boyu o da ideale yakın sınırda ama idealin içinde. Omuz seviyesi biraz fazla sağ tarafa doğru düşükmüş.
Evet.
Pelvis seviyesi o da sağ tarafa doğru yüksek. Diz açıları dışarı doğru.
yüz yetmiş beş ideali değil mi? yüz yetmiş beş yüz yetmiş arası.
Şu yüz yetmiş beş on derece. Erkek için biraz daha şey düşük. Baş boynun biraz önde. Gövde açısı geride. O da şundan kaynaklanıyor. Şu ayakların dışarı doğru açık olması.
Hı hı.
Şurada dümdüz bir çizgi çeksen böyle. Şunun çizginin o yüzden, onun üzerinde olması gerekiyor. Bu dönüklük kalçaya kadar ona da sebep oluyor. Quadriceps'in zayıf kalmış. Quadriceps'in zayıflığı aslında bunun böyle ön tarafa doğru gitmeye sebep oluyor. Onu şöyle düşünebilirsin, böyle yay gibi düz bir çubuk düşünsen, böyle bir ucundan diğer ucuna böyle gerilmiş gibi oluyor.
Hı hı.
Yani şu ön tarafa doğru gitmek burada bir gevşekliği, burada bir gerginliği gösteriyor senin için. Quadriceps neden zayıflıyor? Ayağa devamlı böyle basmak quadriceps'in etkinliğini azaltıyor.
Evet.
Şimdi normalde böyle basınca, yani düz basınca çalışanla böyle bastığın zaman da hissediyorsun zaten. Böyle biraz dışarı doğru çevirdiğin zaman çalışan bambaşka oluyor.
Hı hı. Evet, evet, evet.
O quadriceps basıştan dolayı etkin olarak çalışmaması o zayıflığı arttırmış. O yüzden kalçan gövde olarak ön tarafa doğru gitmiş. Yani bu kalçan dönüp burası sabit kalıp bel çukurun çok fazla artmamış.
Hı hı.
İşte baş boynu üzerinde. Burada bir yerde o dönmenin postür bozulmalarına nasıl yansıdığını şey yapıyor. Çat diye bulur. Bu dizin açısının değişmesi o kasların aktivitesini değiştiriyor. Kasların aktivitesinin değişmesi duruşu değiştiriyor. Duruş ve hareket uygulamaları da çalışan kas aktivitesini değiştiriyor. Quadriceps'te kaslar nasıl şey oluyor onu göstereyim diye açtım da o kadar da sonlarda değil ya. O açısal bozulmaların kas kuvvetlerini nasıl bozduğunu şuradaki gibi. Mesela şunu da gösteriyor ya burada kas kuvvet bozukluklarını.
Hı hı. Hı hı.
Orada da o duruşla ilgili böyle. Ama eski baskısı.
Bunun etkisi de aynı zamanda drillleri de çalışırken tam randıman alamamız oldu değil mi? Kas kuvvet dengesizliği.
O oluyor işte normal koşullarda, sıçramalarda, atlamalarda bozulmalara sebep olan o kas kuvvet dengesizliği yani. Mekanizma olarak sinir sistemi şunu yapıyor yani bunu çek, aç, çek, aç olarak yapıyor. Bu zıt olarak kullandığın zaman ikisine ayrı sistem göndermiyor. Sinir sistemi gene diyor ki bunu çek, aç diyor, çek, aç diyor. Eğer bir kuvvet dengesizliği varsa şöyle oluyor yani çek, bu biraz geriden geliyor. Aç, bu geriden geliyor. Eğer bu, bunlar şu an ayrı ayrı gösteriyorum ama bu kalçadaysa o zaman gövdeyi bozuyor işte böyle.
Hı hı. Hı.
Yani bu tarafa doğru çekiyor.
Güç üretildiği için.
Hı hı.
Kuvvet üretildiği için ağırlık merkezi.
Ağırlık merkezinin yerini değiştiriyor mesela. O son videolarda ağırlık merkezi arkada olduğu için bak çünkü sıçrarken hep arkaya doğru gidiyor. Bak önden çapraz ön tarafa doğru geliyor. Stop yapıp öne doğru ivmeyle gelip stop yapıp yukarı sıçrıyor çocuk. Ama ağırlık merkezi dediğim gibi arkada olduğu için kendini arkaya doğru ittiriyormuş gibi oluyor.
İnanılmaz ya.
Dengeyi kaybetmemek için de ona göre iniyor.
Hmm. Nasıl bir altyapı, nasıl bir yani
Şimdi burada da mesela bak ön tarafa doğru ivmeyle geliyor. Dizleri zaten gövde geçti. Ha, bu arada şöyle bir durum şu da var. Mesela çocuğu böyle durdursan çocuğun postürü çıkıyor burada. Bak, baş boyun açısı sağ tarafa doğru düşmüş.
yani
Sağ omuz aşağıda. Sağ sol bacak boyu farklı. Böyle aşağı doğru gidişatını bu yani.
ya, ya çok fazla oy- oynatıyor herhalde. Oynat yani
Bunlar yetenekli çocuklar erkenden bitiriyorlar diyorum ya. Yetenekli çocuklara frekans e, adaptasyonu etkili bir şey.
evet bunlar çünkü çok an- yani ciddi anlamda anormal bir şey.
Yani şimdi çocuk mesela küçük takım, yıldız takım, bunu küçük takımdan yıldız takım alıyorlar, yıldız takımdan genç takım alıyorlar.
Yani bir şey göremiyorum.
Yetenekli görülen çocuğa zaten devamlı özel bir antrenman çalışma falan oluyor. Burada elli derecenin altıymış, yani kırk beş değil mi? Bunlar da idealsini açarsan.
O fleksiyon şey mi? E, dizin
Ee, Eklem arasının kısalması demek.
kısalması.
Yani flex germe demek.
Anladım.
Kası gerip eklem arasını kısaltmak demek.
Hı hı. Tamam.
Şu an diz fleksiyonda, kalça da gövdeye göre fleksiyonda. Mesela bu açı kısalmış, bu açı kısalmış.
Hı hı.
Bunlar da yüz yirmi beş olması lazım. Bu iki tarafın arasında fazla dengesizlik var ama kas kuvveti o hacim farkından kaynaklanıyor.
Hı hı.
Arkaya kaldırmak fazla olabilir. Normalde o yirmi derecelerde olması lazım. otuz beş kırka çıkmış neredeyse iki katına kadar o şey kalça açısından dolayı. Kalçanın eklemi şöyle soket gibi.
Hı hı.
Buna gelen gluteus kası da böyle kalçadan böyle loop halinde geliyor ya.
Hı hı.
O yüzden bir yatkınlık olduğu zaman rotasyon yapma şeyi daha fazla geriye doğru. Şurada bir soket halinde ya, bu kası kastığın zaman çekiyorsun ama bak bu kas böyle böyle yan taraftan geliyor gibi.
Hı hı.
Bu alanı kastığın zaman Eğer yapısal bir bozukluk varsa ilk bunu böyle dışarı doğru döndürüyor gibi oluyor. Sende de o konu olmuş.
Bu size şeyde bahsettiğim o kasıktan gelen o ses iliopsoasla alakası var mıdır hocam bunun?
İliopsoas'ı çok gergin tutuyor oluyorsun aslında burada.
Hmm.
İliopsoas şu işte buradan gelip bu iç tarafa doğru tutuyor.
Hmm.
Bu işte böyle dönük olduğu zaman ya da böyle dışarı doğru açıldığı zaman bunun boyunu uzatıyor. Bu bahsettiğim aynı konu. Dışarı doğru açılması, açının değişmesi bunları kısıtlıyor. Bunların da doksan derece rahat olması lazım.
Daha geriye doğru değil mi?
Evet, daha rahat olması lazım.
Daha geriye.
Bu omuz mobilizasyonu iyi. Sağ taraf bu eğim olduğu için bu tarafa doğru orada biraz etkili olmuş ama ikisi de ideal sınır içerisinde.
Hmm.
Ve dizler dışarıda olduğu için yapısal olarak. Bunu yaparken taban arka yüksek, diz açısı dışarıya doğru yapıyor. Sıçrama hareketlerinde
Solda daha biraz daha mı doğru solda yoksa komple ikisi de yanlış değil mi?
yani gövdenin dik, kalçanın ve omzun yere paralel, şunun da dümdüz iniyor olması lazım.
Hmm.
Ee, bunda kalçanı düşürmüşsün.
İkisi daha.
Gövde eğik. Bunda gövde daha dik. İkisinde de diz dışarı doğru. Bu bozukluklar ne gibi biliyor musun?
Hı.
Şu mesela adamın sağında solunda vidalar var ya.
Evet,
Yani mesela şuradaki vida bak içeride, buradaki de içeride ama bak bu gevşemiş.
evet,
Benim yaptığım burası çok sıkışmış. Bunu biraz açmak, bu gevşemişi de sıkıştırmak gibi bir şey.
evet.
Mekanik olarak bir şey yapıyor. Yani bunun işte yok yüklendi, enerji depolarından harcadı, yatsın, dinlensin, toparlanma gibi bir ihtiyacı olmayan şey. Ama kuvvet çalışmasının öyle bir ihtiyacı var. Bu bütün olarak planlanması gereken bir şey. Ben herkese söylüyorum, eğer takımla beraber bunu organize edebilirsek veririm antrenman programı, yazarım. Yani ama bana sorun şimdiye kadar kaç kişiye verebildim diye. Yok, veremedim ben. Çünkü adamların kaydı, programı, planı yok. Devamlı şey gibi geliyor bana. Bu NASA Mars'a bir tane roket gönderiyor. Roket inene kadar bütün her şeyini otomasyon planlanmış şekilde organize ederek iniyor. Şimdi bunu bir iş olarak düşünürsen spor eğitimiyle bunu kıyaslayarak söylüyorum. Bizimkilerin yaptığı şuna benziyor. Roketi buradan fırlatıp herhangi bir günde, herhangi bir saatte acaba gidiyor mu gitmiyor mu diye arkadan bakmaya benziyor.
Evet.
Şimdi bunu beş milyon tane atınca aradan bir iki tanesi gidiyor gibi oluyor. O gidiyor gibi olana bir yerden değenler bunu ben yetiştirdim oluyor. Ben hayatım boyunca ne kendim oynarken antrenör olarak ne de antrenörlük yaptığım zaman oyuncu olarak Böyle bütün kariyeri boyunca bende olan oyuncu olmadı. Bir de büyük takımlarda hiç olmuyor. Küçük takım antrenörü ayrı, yıldız takım antrenörü ayrı.
Hı.
Çocuk zaten A takıma gelene kadar yirmi kişiyi görmüş oluyor antrenör olarak. Ya tamam, bunu yetiştirdin ya. Yetiştirdiğin zaman bunun takım arkadaşları vardı. Yıldız takımda, genç takımda. Onlara ne yaptın? Bir onlara bir bakalım.
Şimdi onu diyecektim hocam. Şimdi onu diyecektim.
Yani bir onlara bir bakalım.
Yani hani istisnai bir durumu çıkarmak okey tamam ama diğerleri ya sen şimdi on kişiden dokuzunu aynı şekilde çıkartabiliyorsan ciddi anlamda sen yapıyorsundur derim ben sana. Hani bunu söylemen için eyvallah derim ama